Selamünaleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Aysima Hanım'la beraberiz. Yine bizim Temu'dan iki üç parça ürünümüz geldi. Tabi orada biliyorsunuz yirmi yedi euroyu geçe, geçemiyoruz.
Şöyle göstereyim.
O yüzden azar azar geliyorlar. Şimdi bunları size tanıtacağız inşallah.
Baba kablosunu göstereyim.
Aysima ile beraber, ama dur beraber açarken göstereceğiz beraber, değil mi?
Ben kutusunu göster.
Şimdi Aysima heyecan... Ay, kutusunu göster abi. Bir tane kutu gösterdik. Bak, bak kutu gösterdi. Daha var yani ürünlerimiz. Şimdi onları tanıtacağız size arkadaşlar. Başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, videomuzu da Eylül çekecek.
Evet.
Öncelikle şöyle bir köpek kovucu bir alet aldık biz. Gerçi ben bunu denedim ama hiçbir faydasını göremedim.
Hayır, bir şey diyeceğim. Yaradı aslında. Çünkü biz bir metreden e, uzakta yaparsak çalışmıyor.
Hayır, şey olmuyor bu. Bence olmadı bu.
Oluyor.
Bunda bir dandiklik var. Hiçbir köpeği kaçırmadı.
Tekrar hayır baba, hani arabadayken bir kez olmuştu ya.
Ya onu bilmiyorum. Şans eseri gitmiş olabilir. Tekrar deneyeceğim bunu zaten. Şöyle içinden bir adet şarj adaptörü, adaptörü değil de şarj kablosu çıktı.
Kablo.
Şöyle bir ürün. Şimdi buraya baktım.
Kulağım. Benim bile kulağım.
Geliyor mu?
Evet geliyor.
Niye sen köpek cinsinden misin? Kamerayı... Bu arada videoda arkadaşlar yani şuraya bastığımda ses e, telefonun sesini de kısıyor yani bak. Bir saniye bak. Az önce de onun dikkatimi çekti. Şu an bak ses, şu an ses kısılmıştı değil mi? Bak ben konuşurken ses kısık. Yani şeyi etkiliyor, böyle bir sinyal var, bir ses var. Ama hayvanları etkilemedi, hayret. Ya ben beceremedim. Gene de bir daha bir deneyeceğim bunu. Kamerayı düzgün çek ama bak oraya bakarak. Dur bak.
Geliyor, çok kötü.
Şöyle ses geliyor ama.
Ama sağır olmaya da neden olur bu.
Yani şunu bir tekrar deneyeceğim.
Beyin etkiliyor.
Diğerini denemiştim. İki tane almıştım bundan. Bir tanesi işe yaramadı. Bunu bir şarj edip bunu deneyeceğim. Belki diğeri arızalı çıkmış olabilir.
Evet. Olabilir evet.
Bunu deneyeceğim. Değerli arkadaşlar, şimdi bu ürünü var ya, denedim. Birkaç tane sokak hayvanının üzerinde. Yani şöyle bas. Böyle tiz bir ses çıkarıyor. Da. Yani köpeklerin hiçbiri kaçmadı. Bunda bir dandiklik var, bozukluk var muhtemelen. Yani sizden tavsiyem bunu almayın. Başka modelleri belki işe yarıyordur da bu işe yaramadı. Şimdi ben bunu fener olarak kullanacağım. Bak şuraya bastım mı? Heh, el feneri. Buradan da böyle tiz bir ses çıkarıyor böyle basıp tuttuğunda. Kadar gittim, köpek bana mısın demedi. Hatta daha çok beni sev diye yanıma yaklaştı.
Olabilir evet.
Bunu deneyeceğiz. Şimdi sırada yani kendi işim için, iş yerim için şöyle bir ürün aldım.
Açabilir miyim ben?
Hem çivi çakma makinesi Şöyle. Dur bakayım içinde göndermişler mi bir şeyler. Valla bu benim iş yerinde işime yarayacak bir şey.
Baba.
Mındız.
He?
Baba.
Mındız. Ay şey mındaz.
Mındız ne ya? Zımba zımba.
Ha zımba.
Baba.
Tövbe yarabbim, mındız nedir ya?
Ya benim.
He, şöyle küçük çiviler çakıyor bu. Görün, görünüyor mu?
Dur bir dakika, görünmüyor.
Bir dakika şöyle.
Bak bunlar.
Parlıyor.
Şöyle.
Bak bu da çıktı.
Sen ver bana bakayım.
Ha onlar zımba zaten.
Bak kaç çeşit yapıyormuş. Dur. Şöyle koyalım. Bak. Bir şöyle U şeklinde çakıyor. Bak bir de şöyle düz çivi olanlar var. Bir de şöyle hani kablo falan döşerken şöyle harbiden U, ince uzun U şeklinde olan bu da.
İnce uzun.
Bu da yarım küp şeklinde. Gösteriyor musun Eylül Hanım bunları?
Evet gözüküyor.
Tamam.
Bak patlatabilir miyim?
Şimdi herhalde şuradan açılıyor bu. Ha şuradan.
Ha evet.
Şuradan açıyor da nasıl koyuyoruz içine?
Normal tutuyorsun.
Buraya tamam, buraya bunu koyduk. Eyvallah, tamam. Bu böyle. Tamam. Bu tamam. Peki şu düzü nasıl koyuyorsun? Bunun başka bir şeyi vardı. Çivileri.
Hmm.
Ona da bakacağız şimdi. Şunu takalım bir yerine. Evet, onu taktık. Şimdi çivileri bence var ya, bak şura var ya. Şurayı çekiyorsun. Heh. E.
Bozdum.
Hayır bozmadım. Ha, çıkıyor oradan da. Çivileri nereye koyuyorsun ki? Onu çözemedim.
Buraya.
Bence şuraya mı acaba? Kullanma kılavuzu var mı bunun? Bir saniye.
Bir dakika. Var.
O değil, o şeyin.
Köpek kovucu.
Bunun kullanma kılavuzu çıkmadı.
Yok.
Evet, kullanma kılavuzu çıkmadı arkadaşlar bunu. Bunu ben çözeceğim daha sonra. Sen kamerayı düzgün çek Eylül bak. Sağ sol. Şunu da
O ne?
şey aparatı aldım. Bunu bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Emniyet kemeri.
Hayır. Bunu kafana takıyorsun. Bak kafanıza böyle geçiriyorsun.
Video mu çekiyor?
Göster beni. Kafana takıyorsun böyle ayarlayıp. Şu ucu taktığın zaman kamerayı da şeyi de telefonu da buna takıyorsun.
Kamera. Ha.
Böyle baktığın yeri çekiyor. Bundan sonra size ihtiyacım kalmadı.
E çok iyi. Artık ben çekmem o zaman. Pardon, annem çekmez.
Evet, bundan sonra size ihtiyacım kalmadı. Evet değerli arkadaşlar. Ha bu ne?
Bu vida.
Bunun vidaları değil mi bunun?
Büyük ihtimalle.
Şunu bir bakayım kurabilirsem bir kurayım bakayım, bir deneyelim.
Benim kafama.
Senin kafana değil de.
Hatta bir deneyelim.
Ulan benim kafa biraz büyük ama olur mu? Vallahi oldu.
Lastikli.
Evet bak şöyle. Ha. Böyle yapıyorsun.
GoPro.
Bir dakika.
Bunu da açacağız.
Bunu da açtık. Bu bir aparatı.
Ay, altında yeri var.
Aysma Hanım. Aysma verir misin? Her şeyi elleme lütfen.
Bu var, bu var.
Altındaki Onu çıkar.
Şimdi bir dakika.
Hı.
Çıkaralım, bir kurulumunu yapalım. E, Aysima rahat durmuyor ki. Bak her şeye elliyor. İlla beni kızdıracak.
Çünkü yardım et.
Öyle yardım mı olur?
Evet bak bunu buraya tak. Ha, babacığım oranın değil. Herhalde buranın değil mi bu bence?
Ee, evet.
Aa, bir saniye.
De bak şurasında bir şey var. Bunun ne?
Bak burada bu var ya bak şuraya.
Onu biliyorum zaten.
Şu, ha şimdi çözdüm tamam. Evet değerli arkadaşlar şimdi çözdüm. Bak. Bunu var ya şöyle taktık. Bunu buradan sabitliyoruz. Bir dakika. Tam deliği oturtamadık herhalde de şimdi. Heh, şimdi oldu işte. Bak şimdi. Buraya da şunu takıyorsun.
Deneyebilir miyim bir kez?
Şuraya. Tamam mı?
Hı hı.
Kafama.
Telefon tutucuyu. Bu böyle. Ha.
Açılıyor. Baba aynı yani bizim tuttuğumuz şey gibi.
Şimdi bir saniye biraz daha sıksak kırılır mı? Şöyle dik yap. Heh. Şimdi ben bunu ne yapayım biliyor musun Eylül?
Takar mısın?
Kamerayı durdur. Alnıma takarak bir deneyeyim, video çekeyim.
Tamam.
Evet değerli arkadaşlar şimdi kafama takacağım bunu. Şöyle telefonla birlikte.
Baba beni gösterdi.
Evet. Şimdi çekime başladı.
Ay görünüyor ama bulanık.
Valla biliyorum bulanık düzeldi acaba. Düzeldi mi?
Görünüyor.
Ama bulanık mı?
Yo hayır
Hayır.
Gayet net.
gayet iyi. Baba beni gösterdi.
Aysima'ya bakayım şöyle. Ha, seni gösterdim.
Merhaba.
Evet şu anda telefon kafamda arkadaşlar. Şöyle ayarlayabiliyorsun da bunu. Mesela şöyle öne doğru açtım şimdi. Eylül baksana bir ön tarafı gösteriyor mu? Düzgün bir şekilde.
Gösteriyor.
Evet.
Gayet iyi gösteriyor.
Şimdi şu anda kafamdan çekiyorum bakın bunu arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bunun bir de e, göğüse takılanı da var. İşte aldığımız ürünler bunlar. Sadece şimdi burada şeyi bulamadım. Bu çakma çivi.
Uzun çukları.
Baba bu benim olabilir mi?
Evet onu nasıl yapacağız ki?
Baba bu benim olsun mu?
Olsun.
He?
Benim.
Tamam olsun, ne yapacağım babacığım ben onu? Şöyle bir deneyelim. Ya bunu hayret bunun, bunu neresine koyuyorsun? İşte onu çözemedim ya şu. Şöyle mi acaba batırıyorsun? Hayır. Kesinlikle böyle değil. Bunun başka bir yeri var bence.
Bir dakika burada.
İnsan bir kullanma talimatı koyar değil mi bunun içine? Ya da o acaba şuradan mı oluyor? Tepeden mi koyuyoruz? Yok. Şurayı da açalım.
Bismillah.
Böyle açtık.
Bu.
E Yani onu da bir şekilde çözmemiz lazım.
Efendim.
Eğer bilen varsa arkadaşlar, hatta şurada şu kafamdan şunu çıkarayım da Eylül Hanım çekmeye devam etsin.
Hı. Hı. Evet ben çekeyim bence de.
Bir saniye.
Dur videoyu durdurayım baba.
Dur dur.
Kapatma yanlışlıkla.
Şimdi arkadaşlar sadece şeyi çözüyorum. Bu ne? Bu mu acaba? Yok, bu sertlik ayarını ayarlıyor da.
Evet. Uy.
Tamam, bu iyi. Ya şununla nereye takacağız ya?
Bence onu da buraya taksam bir dene.
Nasıl takacağım ki onu oraya?
Aç.
Asıl ben onun için almıştım bunu ha. Şimdi aldık. Bak.
Onu koy. Dik bir şekilde.
Nasıl, şöyle mi?
O, evet oraya koy.
Bir dakika deneyelim. Şuradan değil, şuradan yapalım onu.
Tamam.
Hay dik bir şekilde şuraya bak, girmez bu. Bak.
Bence girer. Hani girmiyordu?
Babacığım girmez bak. Görüyor musun bak.
Bir dakika. Ha.
Bunun başka bir yolu var. Muhtemelen. Bak görüyor musun? Bak.
Hmm.
Hadi koydum diyelim. Bir dakika kapat.
Tamam. Sık.
Tamam. Aha bunu da aldım geldim böyle koydum. Bir dakika. Şu köpek kutusuna bak şimdi bak. Vallahi çaktı.
Heh, hani olmuyordu bak.
Evet öyleymiş.
Gördün mü?
Bak. Kutuya bak, içeriden çek. Çiviyi gördün mü?
Bir dakika dur netleş.
Gösterebiliyor musun? Dur.
Heh.
Şöyle bak.
Evet. Gö e.
Gördün mü? Çaktı. He.
Gördün mü? Benim dediğim gibi.
Demek öyle. E tamam, onu da öğrenmiş olduk. İşte arkadaşlar onu da o şekilde koyuyor.
Bu da güzel.
Bu da güzel. Bu çok güzel. Bu çok işime yarayacak benim. Evet. Şu U şeklinde olanı da göstereyim. Değil mi?
O zaten herkes bilir de.
Da bakalım onu da yapalım. Bir kere bir de onu da çakalım. Evet. Bu da mesela hani böyle bir tahtanın üzerine kablo falan döşersen bak.
Evet.
Bak. Göster. Şöyle içeriden de çıktı. Bu çok güzel.
Şurada.
Buna verdiğim para helal olsun. Bu gayet güzel.
Çivi falan çakıyor.
Hoşuma gitti bu. Şimdi şöyle bak U şeklinde çakıyor. Şu da çok güzel.
Yani telefon tutacağı böyle kafanı takıyorsun.
Yalnız bu köpek kovucu sıkıntı.
Artık sana ihtiyaç yok. Ya ama kulağım insana da etkiliyor bu. Çok kötü sesi.
Bilmiyorum, bir köpeklerde denemek lazım bunu.
Bir dakika. Baba burada deneyeyim mi?
Dene, ses gidiyor mu? Değerli arkadaşlar. Aysma ne yapıyor?
Kesiyor.
Patates.
Eylül Hanım.
Yok.
Hoşça kalın diyelim artık.
Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Yeni ürünler de gelecek. Köpek şeyi kovucuyu çalıştırdı. Şöyle göster onu.
Bu bakın burada şey oluyor.
Valla bu işime yaramadı. Bu güzel değil.
Burada da ışık yanıyor.
Evet. El feneri olarak da kullanabiliyorsun yani onu aynı zamanda.
Aslında ışık yanma açısından güzel. Evet.
Tamam. Kapatıyorum şu an. Hoşça kalın.
Bay bay.